Hem kışımda bir sevda şu kel başımda, benim ay kızım sultan.
Derdimi bitiremedim. Bu aşkım son satır sana bile.
Son satır sana.
Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim.
Boş veren boş gezen olsa da bana Beni vermiş benim gibi birine. Sokaklarda kaybetmek ağır geliyor değil mi sana?
Ağır geliyor değil.
Hesaplar benden hazmedemeyenlere sor.
Asla benden hazmedemeyenlere harflerle yazsınlar efsane geri döndü ha.
Ay.
Gidenlere söyleyin, gelenler fena. Artık etin yanında yak sokaklarda. Kaybetmek ağır geliyor değil mi insana? Hesaplar benden hazmedemeyenlere sor.
Herkese günaydın. Ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden, bugün günlerden ne? <laughs> Bugün günlerden çarşamba efendim. Saat şu anda on bire geliyor. Ben on gibi kalktım, kahvemi içtim ve gördüğünüz gibi hazırlandım. Nereye gidiyor bu kız? Mecburen bir Şişli'ye geçmem gerekiyor arkadaşlar. Ee, birkaç tane işim var. Hemen onları halledip geleceğim. Niye makyaj yaptım ben de anlamadım. Çünkü güneş gözlüğü takacağım ve e, maske takacağım. <laughs> Boş boşuna makyaj yaptım ama bilmiyorum, uzun süredir böyle makyaj yapmadığım için hoşuma gitti. Ee, hava çok soğuk. Dün gece bayağı e, rüzgarlıydı hava. Bütün camları kapattık. Sadece bir tanesini üstten açtım. Ona rağmen evde devrilmedik bir şey kalmadı. Öyle söyleyeyim sizlere. E, şu anda bayağı esiyor. Ben de elbise giydim. E, odam çok dağınık. Evin her tarafı toplu. Sadece burası dağınık. Geldiğim zaman tek burayı toplayacağım. Ama ondan önce e, Şişli işlerimi hallettikten sonra kayınvalidemle buzdolabı falan bakacağız. O buzdolabını değiştirecek. O yüzden bir Arçelik'e falan geçeceğiz. Ona buzdolabı bakacağız. Beğendiği varsa alacağız. Ee, bir de ben annemlere, babam dedi şey bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi bak diye köydeki eve. Ee, onlara da bakacağım. Eğer biz de bulursak uygun fiyatlı bir şey alıp oraya yollayacağız işte. Öyle. Hiç çıkasım yok ama çıkmak zorundayım. Dediğim gibi önemli bir işimiz var çünkü. İşim var daha doğrusu. Makyajımı beğendiniz mi? Böyle e, turunculu sarılı bir şey yaptım. Maskaram da bitti. E, Cevahir'e girmek istemiyorum ama sanırım girmek zorundayım. Ya da online'dan sipariş veririm diye düşünüyorum. Maskaramdan. Bir gidişata göre bakacağım. A V M'ye girmek istemiyorum. Kalabalık mıdır bilmiyorum.
Bakacağız, ona en son karar vereceğim. Ben şimdi gidip dişlerimi fırçalayayım. Küpe almam gerekiyor. Şişli'de hiç küpeci de gözüme çarpmadı böyle e, Osman Bey tarafında. Eğer varsa takıcı birkaç tane küpe alacağım. Evde artık küpem kalmamış millete dağıta dağıta. Sadece şunları bulabildim. Değişiklik olsun diye bunları taktım. Bunları çok seviyorum. Belki internetten bundan sipariş verebilirim. Gülşen Takı tezgahından hediye gelmişti. Ee, bir de şunlar var. Ay şurasını düzgün boyayamamışım. Her neyse boşverin. Bu arada dün kaşlarımı aldım. Bu sefer değişiklik yaptım. Aslında önceden de hep böyle kullanıyordum da son zamanlarda uzatmaya başlamıştım. Ee, gördüğünüz gibi kestim. Şöyle ucunu. Önceden çok böyle kullanıyordum evlenmeden önce. Ee, biraz kestim. Herhangi bir inceltme falan yapmadım. Sadece şuradan uzayanları aldım. Ve dediğim gibi ucunu kesip şurayı biraz incelttim. Ama iki kaşım da eşit değil. Çünkü bu kaşım buna göre biraz daha kel. Şurayı doldursam iyi olacak ama gerek yok. Şimdi şu gözlüğümü seviyorum ama bu çok şey oldu ya. Genişledi böyle. Düşüyor kafamdan. Fazla da bir gözlüğüm yok bu arada. İki tanecik var sadece. <laughs> Aslında trendyol indirimdeyken bir gözlük baksaydım. Ya da bu Ray-Ban'ımı taksam. Bunu takacağım ya. Çünkü çok seviyorum bunu ama çok genişledi. Bu düşmüyor en azından, daha iyi. Şimdi çantamı şöyle bir toparlayayım. Şuradan telefonumu alayım ve parfüm sıkalım. Aa, Gratis'e de uğramam lazım. Deodorantımı şeyde unutmuşum. Ordu'da köydeki evde. Deodorant almam lazım. Ay. Çantam o kadar dağınık ki. O kadar dağınık yani. Ben bir akbil almadım var ya. Aslında vardı bir ara. <laughs> Kayınvalidem vermişti ama nereye koydum inanın ki bilmiyorum. Bakıyorum. Bulamıyorum. Watsons'ta da puanım vardı. Aa, Watsons'a da gideyim, onu da kullanayım. Yedirmeyeyim. kırk lira puan az değil yani. Bir fondöten bir şey alırım üstüne katıp. Şöyle çantamızı takalım. Evet. Şu sandaletleri hiçbir şey değişmem. Bir önceki trendyol alışveriş videosunu paylaştım sizlere. Orada linki ekledim. Eğer tükenmediyse alın arkadaşlar. Gerçekten alın yani. Bu arada yere basmıyorum. Halı var burada. Ayakkabı halısı. Ona basıyorum. Şimdi ben Şişli'ye geldim. İnşallah sesim duyuluyordur. Ee, Osman Bey tarafına doğru gidiyorum. Buralar ne kadar değişmiş. Yani nereden baksanız dört beş aydır hiç gelmedim buralara. Bayağı bir değişmiş. Değişik değişik yerler açılmış. Öyle baka baka gidiyorum şimdi. Biraz aşağısına ineceğim çünkü. Dönüşte de gratis uğrayıp artık eve giderim diye düşünüyorum. A V M'ye girmeyi düşünmüyorum.
Çekiyor aşkım.
Peki.
Geç böyle düşürürsün orada. Yatıyor musun?
Kulaklığımı alacağım. Yok, kulaklığı alacağım beyaz.
Mert, dolabında ütülenecek bir şey var mı? Baksana. Ütü yapıyorken ütüleyeyim hepsini. Onlar oluyor mu tam?
Bu daha bol oluyor. Öbürü biraz daha küçük.
Hayatı da anlamadım. Anlar ama anlatır hayat.
Günaydın. Bugün günlerden Perşembe. E, tipimin kusuruna bakmayın. Saat şu an ikiye geliyor. Ben on iki buçuk gibi uyandım. Çünkü sabah beşte uyudum. Ee, daha sonra saat sekiz buçuk gibi uyandım. Yine çatıda bir şey yapıyorlar. Ne yaptıklarını inanın ki bilmiyorum. <laughs> Onun sesine uyandım. Sonra ses durunca dedim biraz daha uyuyayım. Keşke demeseydim. Ee, kalktığımda saat on iki idi. Ne güzel bir buçuk aydır saat en geç dokuz buçukta kalkıyordum veya onda. Bugün biraz o şaştım. Ee, ütü yaptım. Dün akşam aslında yapmıştım ütü ama babamın gömlekleri de bizdeydi. Onları da yıkadım akşam yatmadan önce. Onları da ütüledim. Şurada şu iki mavi gömlek. Şimdi kayınvalidemlere geçeceğim. Ee, kız kardeşi gelmiş. Beni de çağırdılar. Fermuarım açık sandım. <laughs> Üstümü giyindim. Şöyle askılarımı unutmuşum giymeye. Yani dolapta bir sürü var. Hatta dün birkaç şeylerimi de buraya koydum. Ee, bu askılar çünkü gözüm görsün diye. Diğer askılı şeylerimi de çekmeceye koymuşum hepsini. Onları çıkarttım. Normal dolaba koydum ki havalar çok sıcak. Gerçi iki gündür havalar güzel ama şu an mesela bayağı kapalı ve esiyor. Ama tam istediğim gibi. Şimdi bir saçımı başımı yapacağım. Ondan sonra da bu niye bol geldi? Ondan sonra da hafif bir tipimi toplayıp kayınvalidemlere geçeceğim. Ee, babam gelir, gömleğini veririm. Onunla bir Vestel'e uğrayacağız. Dün bu arada kayınvalidemin buzdolabını aldık. Benimkinden aldı. O da bugün ya da yarın gelir. Ben de o sırada bir hazırlanayım. Bir kayınvalidemlere geçeyim. Kahve içtim. Bir de orada kahve içerim. Bir de karnımı doyururum. Kahvaltı yapmadım. Üşendim. Şimdi hafif bir şeyler yapacağım. Far falan sürmeyi düşünmüyorum. O yüzden buraları geçiyorum. Sizlere göstermiyorum. En son tipimi topladığım zaman gelirim. Bu arada bilekliklerimi taktım. Bayağıdır bileklik takmıyordum. Şöyle. Çok hoşuma gitti. Ben böyle çoklu takmayı seviyorum. Şöyle göstereyim. Aranızda belki sevmeyenler vardır ama ben seviyorum.
Şu, bir de şurada şu kemik olmasa mükemmel <laughs> duracakmış. Pantolonu da yeni yıkadım ya, şu an sıkıyor, göbeğimi çıkartıyor. Zaten hiç göbeğim yok hani. <laughs> Var var olmaz mı? Var, hafiften var. O zaman sonra şu güzellik tipini topladığı zaman yanınıza geliyor. Evet, hazırlandım. Bir yandan da şeyi izliyordum dün akşamdan beri. Ay, yamuk duruyormuşsunuz sabahtan beri. <laughs> Ee, Doğduğun Ev Kaderindir dizisi var ya, finalini izlememişim, sezon finalini. Ee, onu izliyorum. Şimdi bir on dakikası falan kaldı. Onu da bitirip hemen kayınvalidemlere geçeceğim. Saat ikiyi beş geçiyor. Böyle hafif bir makyaj yaptım. Hafiften kastım, kapatıcı sürdüm. Bronzer sürdüm. Kaşlarımı doldurdum ve e, maskara sürdüm. Başka da bir şey yapmadım. Yani far falan öyle sürmek istemiyorum. Yani hafif şeyden, bronzerdan geçtim göz kapağıma da. Niye bu kadar açıklama yaptım ben de bilmiyorum. Halsizim, tek bildiğim şey bu. Oy. Ben gidem dişlerimi fırçalayayım. Şunu da çıkaracağım. Bunu beğenmedim. Bu arada diş macunumu çok soruyorsunuz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için söylüyorum. Signal White Now Men versiyonunu kullanıyorum. Ee, zararlı mı değil mi tartışılır. Çünkü erkeklere özel bir şey. Bir saniye. Ee, araştırıp kullanırsanız sevinirim. Ben çok çok uzun süredir bunu kullanıyorum. Bir seneye yakın olmuştur ve herhangi bir zararını görmedim. Aksine karını gördüm. Dişlerimi beyazlatıyor. Hani kahve, tütün, o tarz şeyler tüketiyorsanız çok iyi. Bunun bu serinin diş fırçası da var. Ben bizim burada bulamadım. O yüzden böyle geçici bir diş fırçası aldım. Artık Watsons'a veya Gratis'e gidersem bakarım. Bakın dün aklıma gelmedi mesela. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Saat şu an dokuza geliyor. Ee, benim gibi dizi veya film izleyince ağlayanlar var mı? <laughs> Şeyi bitirdim. Yani bitirmeden çıkmıştım sezon finalini. Doğduğun Ev Kaderindir. Of, şeyde çok ağladım. Mezuniyetinde konuştu ya Demet Özdemir. Mahvoldum. Çok kötü <laughs> oldum. Baksanıza. Of. Moralim bozuldu. Ağlayasım vardı galiba, bilmiyorum ama e, aranızda o diziyi izleyip ağlayan varsa lütfen tek olmadığımı <laughs> yorumlara yazsın yani. Hani bence duygusal bir bölümdü. Bilmiyorum, tek ben etkilenmiş olamam diye düşünüyorum. Mert hala gelmedi işten. Ee, geç gelecekmiş. Yani herhalde on biri falan bulur diye düşünüyorum. Oh, yemek de yapmadım. Kayınvalidem sulu köfte yapmıştı. Onu aldım ondan. E, verdi daha doğrusu. Ay, toparlayamadım kendimi. Sulu köfte var. Ben zaten daha yemek yemem. Bugün hiç kahvaltı yapmadım. Tek öğün kayınvalidemlerde beslendim. Ee, saat üç gibi falan kısır patates salatası, bir tane de şey yedim. Ee, şinisel yedim.
Şu an hala aklım dizide biliyor musunuz? Konuşuyorum ama Mert'e de artık sulu köfteyi ısıtırım. Yanına da makarna yaparım büyük ihtimal biraz. Ee, yoğurtla yer. Başka bir şey yapmam. Ben şimdi şu makyajımı çıkaracağım. Ee, Ordu'da hiç cilt bakımı yapmadım. Sadece Madelet vardı ya, günlük onu kullandım. Şimdi güzelce e, yüz yıkama jelimle birlikte yüzümü yıkayacağım. Of, aa, size bir şeyden bahsedeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar. <laughs> Letgo'ya dikkat edin diyorum. Başka bir şey demiyorum sizlere. Bir saniye. Dün D M'lerime bakıyordum. Ee, ay tipime bak Allah'ım. Dün D M'lerime bakıyordum. Ee, bir tane takipçim şey yollamış. Letgo'da birisi benim bütün evimin eşyalarını, bakın bütün diyorum hani e, mobilyalardan bahsetmiyorum sadece. Avizelere varana kadar satışa koymuş. Bakın şimdi. Şok oldum. Bakın şimdi. Netlesin bir. Hı. Annem arıyor. Yani konuşacaklarım da gitti. Annem aradı, Mert aradı. Başım da ağrıyor. Bir garip oldum. Kendimi garip hissediyorum. Mert gelmiş de saat on bu arada. Ee, işte Letgo'da birisi benim eşyalarımı satışa koymuş arkadaşlar. Takipçim yazmış bana birkaç gün önce. Dün de D M'lere bakıyordum. Bir gördüm, şok oldum. iki üç kişi daha yollamış bana. Gireyim bakayım dedim. Letgo'yu indirdim telefonuma. Mesaj attım. Beni bir tersliyor. Bana bir küfürler etti. Bir hakaretler etti. Şok oldum. Hani ben diyecektim ki tamam kardeşim hani gel eşyalarımı sat <laughs> diyecektim yani. Şok oldum ya. Öyle küfürler etti ki dedim tebrik ederim yani yüzsüzlüğünde bu kadarı. Nasıl bir dolandırıcıysa artık hani yani birisi yazsa ki tamam alıyorum yazsa nasıl satacak onu ben bilmiyorum. Eşyalar İstanbul'da. Şeye konumu Diyarbakır diye yapmış. Diyarbakır'da mı artık nerede bilemem. Adını da Elif olarak yapmış. Kadın mı erkek mi onu da bilemem. Ee, demek ki Letgo'dan da bir şey bakmamak gerekiyormuş. Ben bunu anladım. Biraz tehlikeli orası da. Siz de dikkatli olun. Ee, uyarayım sizi de. Bilmiyorum, belki kapora isteyip öyle dolandırıyordur. Allah göstermesin. Belki e, evinin konumuna çağırıyordur. Orada bir şeyler yapıyordur.
Ee, dikkatli olun arkadaşlar. Gerçekten dikkatli olun. Sıkıntılı yani. Bilmiyorum. Sen git benim videolarımdan screenshot al görüntüleri ve <laughs> satışa koy eşyaları. Neyse ben şu Mert'in yemeğini ısıtayım. Ondan sonra şu makyajımı temizleyeyim. Ee, artık kapanışı da burada yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone olup destek verirseniz de çok sevinirim. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Hoşçakalın.